Efendim.
Alex! Askerler! Alın. Neler oluyor Alex?
Efendim. Emrinizle Mahmut Bey'i takip ettim. Fakat beklenmedik bir şey oldu.
Neymiş o?
Efendim. Görüştüğü kişi Eyyübi Emiriydi.
Eyyübi Emiri mi? Ne işi varmış burada?
Ben de anladım efendim. Beni de obaya götürdüler. Fakat ben kaçtım ve yanınıza geldim.
Anlaşıldı. Asker! Komutan Mihail'e söyle. Obanın etrafını tutsunlar. Emir bozuntusu buraya gelecek. Hadi.
Emredersiniz efendim.
Anlatırsın komutan. Konya'da havadisler nedir?
Çok şükür herhangi bir sorun yoktur Mahmut Bey. Sultanımız Alaaddin Keykubat yeni seferine hazırlanmaktadır. Allah'ın izniyle yine muzaffer döneceğiz inşallah.
Her daim olduğu gibi ordumuz bu sefer de muzaffer dönecektir İnşallah.
İnşallah Mahmut Bey. Beyim, mühim bir konu vardır.
Dinliyorum.
Veysel Bey ile yakaladığınız komutan Alex elimizden kaçtı beyim.
Ne demek kaçtı?
Beyim ben de anlamadım. Çadırına girdiğimizde çadırı yarılmıştı beyim. Bütün önlemleri almıştık. Belli ki içeriden yardım almış. Göremedik. Affedesin beyim. İki alpimiz peşindedir.
Şamsı Alpbaşı'na söyle otağıma gelsin. Gidiyoruz.